Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hükümet Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi diye ilan edilen ve çok müthiş de bir başvurusu var. Ama burada sorun şu, evin %10 peşinatını veriyorsun ve memur zamlarını endeksli olarak yılda 2 defa zam öngörüyor ve çok kısa sürede de kira artışları, yani ödeme taksit dilimleri de ciddi bir şekilde artış gösteriyor. Acaba dar gelirli bu işten faydalanabilecek mi?
Şimdi dar gelirli 4-5 bin lira alan emekli, 5500 lira alan asgari ücret çalışanlar, ihtiyacı olan bunlar. Varsayalım Mart'ta taksitler başladı. 3 bin lira ev kirası, 3 bin lira orası 6 bin lira. Bu adamın 4 tane nüfusu varsa ne yiyip ne içecek? Bunu hesaplamışlar mı? Şimdi milletler basit geliyor. Onlar sanıyor diğer banka kredileri gibi ben 2000 liradan bitene kadar her sene zam gelecek değil mi?
Senede 2 defa zam.
Senede nasıl ödeyecek? Çıksın biri bunu da izah etsin ya. Nasıl ödeyecek? Bugün 5500 lira asgari ücret alan bir genç. Halihazır 3000 lira kira veriyor. Yemesi, elektriği, suyu 4000 lira. 1500 lira kalıyor. 4 nüfuslu bir adam 1500 lira nasıl geçinir? Ve oraya ne ödeyecek, nasıl ödeyecek? Bunun hesabını yapmışlar mı? Bunu yine zenginler, yine dayısı olanlar, gariban almaz. Nasıl ödeyecek gariban? Şimdi soruyorum. Bu adam asgari ücret alıyor 4000, 5500 lira. Nasıl ödeyecek? Kirada oturuyor, iki tane okula giden çocuğu varsa nasıl ödeyecek? Biri çıksın bunu izah etsin. Şimdi televizyonlarda söylüyor 2600 lira, 2800 lira, 3000 lira ödeyecek. Tamam da çalışan adam nasıl ödeyecek? Misal bu adam kirada oturuyor. 3000 lira kira veriyor. 3 de oraya 6. 4 nüfusu var. Ne yiyecek, ne içecek, elektrik, suyu, doğalgazını kim ödeyecek? Bunu hesaplamışlar mı? Bunda kimsenin sesi çıkmıyor. Bu gene zenginlere düşer. Gariban yine aç kalır.
Yine ev alamaz gariban diyorsunuz yani.
Ya nasıl alsın? Söyle bana söyle. De ki sen yalan konuşuyorsun. 5500 lira bu deli adam alıyor. 5500 lira alan adam 3000 lira kiraya veriyor. 1000 lira da elektrik suyu, doğalgazı. Zaten kendisi bu durumda aç. 4 nüfusu olan 5500 lira bu durumda kendisi aç. 3000 lira da oraya verecek. Seneye kirasına da zam gelecek. Değil mi? 4'er bin lira oldu, 8000 lira. Hadi varsayalım yılbaşında 7000 lira oldu asgari ücret. Ödeyebilir mi? Ödeyemez. Adamlar boşu boşuna sabahleyin erken gidiyor banka kuruna. Bunu yine zenginler alacak. Babası zengin, oğlum sen yazıl ben öderim. Garibanın çocuğu gene alamaz bunu. Öde, söylesin. Bir tane genç çıksın desin ben öderim. Yılbaşında 7000 lira oldu. Asgari ücret. 4000 lira ev kirası. 4000 lira oraya ödeyecek, 8000 lira. Bu adamın iki de yavrusu varsa ne yiyecek? Çıksın bunu bir bakan bana izah etsin. Desin ki lan niye yalan konuşuyor? Ben bu kadarını biliyorum. Gene büyük balıklar yutacak küçük balıkları.
Gene zengin alacak. Diyecek oğlum sen yazıl. Sen de yazıl, sen de yazıl. Garibanın çocuğu gene sürünecek. Bunu kimse alamaz bu evleri.
Efendim, TOKİ Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal projesi olarak dar gelirliye ev, konut vaadi var ve müracaatlar başladı. 2 artı 1'ler 600 küsür bin lira, 3 artı 1'ler 850 bin lira. Şimdi ödeme taksit dilimleri.
Ya bakın bunu yapıyorsa şimdi şey için değil. Yoksullara yardım yapmak istiyorsa kim yaparsa yapsın. Kim yaparsa yapsın. Yani fark etmez. Tayyip mi yapar, Ahmet mi yapar, Mehmet mi?
Hayır hayır, onu sormuyoruz.
Bakın işte ben de onu söylüyorum sana. Şimdi ama <clears throat> verilen vaatler yerine getirebilecek mi? Önemli olan odur. Vaat yerine getiriyorsa tamam. Ama bir saniye. Şimdi biraz önce arkadaş anlattı. Şimdi işte sabit dursa bu enflasyon sabit dursa okey, o zaman tamam derim. Ama enflasyon sabit değildir. Bu adamın, yoksulun, yani bu şu andaki hepsi seçim propagandası, başka bir şey değil bunlar, hikaye. Bunu yapması, bunu teslim etmesi ben bir hayal oldu, hayalde başka bir şey değildir. Yoksul zaten alma şansı yok. Seçim yatırım başka bir şansları yok. Ben buna inanmıyorum yani.
Yani para mı toplama işi diyorsun?
Ha, inanmıyorum. Yani ya tabii canım, propaganda, yani seçim propagandası yapacak. Para lazım. Yani bu seçim şeyle yapılmıyor.
Peki enflasyondur. Enflasyonun yani bütün devletlerin, bütün vatandaşların, bütün ülkelerin en büyük düşmanı. Yani şu anda da enflasyon ülkemizde çok yüksek. Alım gücü sabit maaşlı, sabit gelirli olanlar için çok zor. Ekonomik durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bakın şey diyor ki rahmetli Demirel ne diyor biliyor musun? Enflasyon diyor bir ülkenin diyor en büyük düşmanı, fuhuş, hırsızlık, dolandırıcılık o ülkede artar diyor.
Düşmanı.
Bizim ülkemizde de artmış durumdadır. Yani bunu dünyanın en büyük enflasyonu biz yaşıyoruz. Ama ben burada yaşamıyorum. Ben onu da size açık söyleyeyim. Ben yurt dışındayım. Ben burada yaşamıyorum. Ha, yurt dışında yaşadığım için ben sizin nasıl, hangi şartlara yaşadığınızı sadece gözlemlerim var. Başka bir şey yok. Başka bir şey sizin yoksulun, ezilenin, işçinin, yani orta gelirinin nasıl, hangi konumlarda, hangi şartlarda yaşadığını söylemek imkanım yok. Ancak ben burada yaşarsam, burada hayat bunlarla birlikte yaşarsam o zaman size sorun anlatırım.
Peki Sedat Peker'in açıklamalarına hükümet yetkililerinin sessiz kalmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bakın şimdi ben
Ha, ideolojik sormuyorum yani.
bakın benim için ideolojidir. Bakın daha önce neydi bunlar? Neydi bunlar? Kol kola girmişlerdi. Birbirlerini destekliyorlardı. Kimi kan aktırıyordu, kimi insanları öldürüyordu. Kimi ne oldu? Ne oldu? Niye bu kadar kol kolayken seçim propagandasına çıkmışken bugün niye söylüyorsun bunları?
Bunları niye söylüyorsun? Niye anlatmaya çalışıyorsun? Yani bu olay bence yani her şey çıkar meselesi.
Danışıklı dövüş mü diyorsun?
Çıkar meselesi. Bakın eskide FETÖ bir numaralı dostu. Çıkarlar yani bir ara çıkarlar. Şey olunca ters düşünce bu da gelir meselesi. Ters düşünce ne olur? Herkes bir yere ayrılır. Herkes birbirine düşman olur.
Peki Yunanistan'la bir savaş çıkar mı? Seçim öncesi.
Hayatta çıkmaz. Çıkmaz. Öyle bir sorun olmaz. Çünkü Yunanistan'ı karşına almak Avrupa, bakın dinleyin bakın.
Erdoğan bir gece ansızın gelebiliriz diyor.
Ya her gece ansızı gider. Ansızı o işte olmaz. Gireceksen ben sana anlatmama gerek yok. Gidip girersin. Bu iş ben bir şey yapacaksam senin için ben yani sana anlatmama gerek yok. Ben sana anlatınca sen hazırlığını yaparsın bana karşı.
Ben gereğini yaparım diyorsun yani.
Tabii canım gereğini yaparsın. Ha Ecevit ne yaptı? Hiçbir şey söylemedi. Bir gün gitti, iş bitti abi bu.
Ayşe tatile çık dedi, gitti yani.
Yani bu daha önce şeyde de hatırlıyorsunuz Suriye'de işte Emevi Camii'de namaz kılacak. Ya bence ben inanmıyorum. Bak şunu iyi bilin. Yunanistan'a saldırmak Avrupa'ya, Amerika'ya saldırmaktır. Bunu yani öyle bir savaş durumunda bunlar hepsini karşıya almak demektir. Böyle olmaz yani, ben ona inanmıyorum.
Evet. Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz ekonomik durumu?
Vallahi ben burada yaşamıyorum. Ben Almanya'da yaşıyorum ama 6-7 ay geliyorum buraya ben. Hatta arkadaşa da biz röportaj verdik. Ama ekonomik olarak her geçen gün kötüye gidiyor benim görüşüm. Çünkü biz bak Almanya'ya da zam geliyor. Mesela bu savaştan dolayı zam geldi, yağ geldi, una geldi, şekere, petrol falan geliyor ama bizim insanlarımız şunu değerlendirmiyor. Orada bir vatandaş çalışan 2500-2300 euro alırken asgari ücret diyeyim ben size, saat ücreti şu anda 15 euro. Bizde asgari ücret ne kadar? Yani bunları şey etmemiz gerekir. Şimdi bu ben vatanımı seviyorum. Biz de milliyetçi insanız. Biz de Türk'üz ama ekonomi iyi gitmiyor kardeşim. İyi gitmiyor. Yani benim görüşüm bu. Haziran'da ben bir gittim. Haziran'da geldim. Geçen Eylül'de gittim. Aradaki farkı ben size söyleyeyim. %150 her şeye zam gelmiş. Hadi bizim için sorun değil. Biz orada euro kazanıp burada gelip kısa bir sürede bu parayı yiyoruz, tatil yapıyoruz. Ama burada yaşayan insanlara yazık günah. Burada yaşayan insanların çoluğu var, çocuğu var. Bu genç kardeşlerimiz mesela. Bunlar var, bunlar hep. Yani ilerisi ne olacak bilemiyoruz.
Peki Sedat Peker'in açıklamalarını izliyorsunuzdur mutlaka.
İzliyorum devamlı, yakından da takip ediyorum, evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bir hükümetin veya da devlet yetkililerinin bu konuda sessiz kalmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Türkiye'de siyaset olarak ben siyasi görüşümde ben milliyetçi adamım. Ama milliyetçiyiz derken tutup da abuk subuk bir milliyetçilik değil.
Sezar'ın hakkı Sezar'a olacak. Bir kere şu rejim, tek adam rejimi bizde tutmadı.
Ya başkanlık rejimi.
Başkanlık rejimi bizim denetleme statüsü yok. Şimdi Danıştay, Sayıştay, Anayasa Mahkemesi değil mi? 3 öğe. Bunlar denetliyordu partileri daha önce. Yani bundan önceki politik düzende. Fakat başkanlık düzeni geldikten sonra denetleme kalktı ortadan. Tek adam rejimine gittiğimizden dolayı denetleme kalktı. Şimdi ben kendi adamımı koyacağım, sen kendi adamını koyacaksın, hiç ses çıkmayacak. Öyle de yürümüyor işte, görüyoruz. Bakın denedik biz, kaç sene oldu aşağı yukarı?
Peki
Bayağı bir zaman oldu.
parlamenter sistemde de biliyorsun hükümet koalisyon dönemlerinde çok uzun vadeli hükümetler göremiyorduk.
Evet, olmuyordu maalesef.
Yani 9 ay 8 ayda bir seçim değişiyordu.
Evet, değişiyordu, doğru değişiyordu.
Bu da bir ülke adına ekonomik maddi, yani tamam başkanlığın eksikleri olabilir, eksileri olabilir ama parlamenter sistemde de biz tek başına bir iktidar çıkaramıyorduk yani.
O da tabii yıkım, tabii o da bir yıkım. Evet. Ya şimdi evet, şimdi o da şundan kaynaklanıyor. Türkiye'deki gerçek pahalılığı gören insan, gerçek insanlar görecek bunu. A partisi, B partisi, C partisi demiyorum ben. Bu ülke hepimizin. İyi yönetecek bir insan lazım bize. Şimdi 20 sene bu partiyi biz denedik değil mi yani? Vatandaş oyunu verirsin vermezsin, o tartışılır. Ben partileri de kötülemiyorum. Biz de vatandaşın tercihi, insanların seçimlerine de saygı duymak gerekiyor.
Tabii canım, vatandaşın tercihi.
Fakat gidişatı ben iyi görmüyorum.
Peki
Şu durum.
Yunanistan'la bir kriz var biliyorsun. Bir savaş çıkma olasılığı var mı size?
Ya yok, bence yok çünkü ben eski askerim, eski denizciyim. Yunanistan'dan bir savaş çıkmaz. Çıkmamasının sebebi de Yunanistan zaten dersini aldı zamanında. O şu anda Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin daha doğrusu nasıl İsrail Amerika'nın şımarık çocuğu.
Yunanistan'da.
Yunanistan'da aynı şekilde bakın Yunanistan'ın nüfusu 8 milyon. 8 milyonun 4,5 milyonu Avrupa'da yaşıyor kardeşim. Ben görüyorum orada, ben orada yaşıyorum. Yaşlı insanlar orada yaşıyor. Onlar da tedirgin. Onlar da maaşlarını alamıyor doğru dürüst. Biz gene onlara nazaran iyiyiz. Şimdi bu silahlanma falan filan bunlar hikaye. Türkiye 85 milyon. Türkiye'nin ordusu Avrupa'da en iyi ordu olarak geçiyor NATO'da biliyorsun.
Tükürse tükürüyle boğar yani.
Yani tabiri caizse öyle demeyelim de
Yani mecazi olarak böyle yani.
yani bir etsek şurada gürlesek kaç mil kardeşim ben biliyorum, ben askerliğimi Muhrip'te yaptım. TCG Adatepe Muhrip'inde yaptım. Biz biliyoruz o dönemleri. 80'de ben askerdim. Biz biliyoruz o işleri. Yani Yunanistan bizle aşık atamaz. Amerika'da zaten bunları pohpohluyor sırf silah satmak için. Yoksa Yunanistan tek başına gelip de Türkiye'ye ben saldıracağım falan onlar hikaye.
Peki bir asker emeklisi olarak şunu da sormak istiyorum.
Yemez.
Türkiye'nin eski 80'lerde 90'lardaki terör Durumu neredeyse yok denecek kadar azaldı.
Evet, azdı, azdı.
Havada, karada, İHA'sı, SİHA'sı Türkiye'de bir level atladı.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi o da şunu söyleyeyim.
Bu büyük bir başarı değil mi?
Büyük şu anki başarı o zaman da başarıydı, şimdi de başarı. Mesela ben iyi yapılan şeylere iyi diyorum. Mesela şu anda bu Bayraktar denen insansız hava araçları İngiltere bile sıraya girmiş vaziyette. Benim için gurur verici bir şey. Ahmet yapmış, Mehmet yapmış, beni o ilgilendirmiyor.
Yani bunu siyasi olarak bir yere yamamak.
Hayır, siyasi olarak değil. Biz milliyetçi olarak kardeşim tabii ki o adam yapıyorsa bunu biz de yapacağız. Daha önce İsrail'den aldığımız heronlar bir bir patır patır düşüyordu. Neden düşüyordu? Adamlar vurmamızı istemiyordu. Ondan düşürülüyordu. Şimdi ne oldu? Yazılımı sen kendin yaptın, adam müdahale edemiyor. Bu bizim için bir övünç, kıvanç kaynağı yani.
Evet. Bunu götürüp Erdoğan'a veya bir başkasına siyasi duruma yamamanın bir anlamı yok yani.
Hayır, hayır, bu yani şeydi, siyasi partiyle alakası yok. Yani şimdi zaten bakın eskiden köprü yapıldı, yol yapıldı diyorsunuz. Eskiden kazmayla kürekle yapılan köprüler şu anda bir makineyle yapılıyor. Senin 10 günde kazdığın 10 metre yeri atıyorum, bir makine günde 20 metre kazıyor. Teknoloji ilerledi yani.
Millet adına taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun diyelim o zaman.
Tabii öyle diyeceğiz ama ya şimdi şöyle iyi yapılan şeyler de var, eksikler de var.
Kim olursa.
Bunlar hep oluyor. Ama iyi yapılan alkışlayalım. Kötü yapılan şeyleri de tutalım, hafızamızda bir kalsın. Oy vereceğimiz zaman masaya onu yansıtalım. Oy sandığına.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.